Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi dokuz Haziran Pazartesi gece on saatlerine yaklaşıyoruz. Dolar analizi videomuza başlıyoruz arkadaşlar. En son dolarda ne demiştik? Dün yirmi sekiz Haziran tarihinde e, hafta sonu analiz yapmıştık ama bu günlük analiz değil arkadaşlar. Haftalık ve e, aylık bazda orta ve uzun vadede yaptığımız analiz. E, dolar iki üç hafta içerisinde diye e, bir gelişme olabilir diye anlatmıştık. Detayları izleyebilirsiniz. Onun öncesinde en son yaptığımız dolar analizinde dolarda inanılmaz bir sıkışma var. E, bu sıkışmanın e, hangi tarihlerde olabileceğini sadece tahmin etmiştik. E, bu sıkışmanın nerede biteceğini bazı arkadaşlar e, birkaç gündür söylüyorsun sürekli e, bir sıkışma var, yön e, nereye gidecek diye. E, yani arkadaşlar ben burada piyasayı yöneten değilim. Piyasaya ne zaman yatırım gelir veya piyasa para ne zaman ne zaman para piyasadan çıkar ona ben karar vermiyorum. Ama ben e, tahmin etmeye çalışıyorum teknik analiz olarak günlük bazda her gün analiz yapıyoruz. Siz bilgilenin, sizin haberiniz olsun diye. E, yani beğenmiyorsunuz, izlemeyebilirsiniz arkadaşlar ama ben e, yine de yararlı olduğunu düşünüyorum bazı kişiler için. O yüzden her gün analiz yapmaya devam ediyoruz. Yani bu zaman ayırıp yapıyoruz ve bunlara çok büyük emek harcıyoruz. E, yani emekten çok zamanımız kalmıyor akşamları e, analiz yapmaktan. E, bunun e, bazıları herhalde değerini hiç bilmiyor ama e, önemli değil. Değerini bilen arkadaşlar bize yeter. E, şunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bu en son yaptığımız analizde yirmi altı Haziran'da da otuz Haziran ve iki Temmuz demiştik. Halen otuz Haziran ve iki Temmuz'da gelmedi. E, zaten arkadaşlar çok da sabırsız. Yani otuz Haziran e, yarın, iki Temmuz'da Perşembe günü. Bir o günlerin gelmesini bekleyin. Yatırım işi öyle e, yaban atılacak bir şey değil ki böyle patküt e, kararlarla alınıp e, uzun vadeli veya kısa vadeli yatırım yapılacak bir durum değil. E, iyice düşünmeniz lazım. Zaten o yüzden hep hata yapıyorsunuz. E, teknik analiz olarak değerlendirmeniz lazım. Verileri de değerlendirmeniz lazım. Haberleri değerlendirmeniz lazım. Bunları sizin yapmanız gerekiyor. Ben sadece teknik analiz tarafında analiz yapıyorum. Temel tarafı, haber akışını sizin değerlendirmeniz gerekiyor. E şimdi arkadaşlar günlük analize geçelim. Yatay seyir devam ediyor. Onu peşin peşin söyle, size söyleyeyim. Ee, yani yeni bir şey arayacak varsa zaten fiyat grafiğinden de siz de görüyorsunuz. Yani benim e, çok bir şey söylememe gerek yok. E, ama teknik analiz olarak ben yine değerlendireceğim arkadaşlar. Bakın şuradan bizim tepemiz vardı ve önceki analizde hatırlayın şu noktaları sadece Merkez Bankası'nın kararı olduğu gün hariç alttan birleştirdiğimizde tutmuştu. Ve bakın e, yaklaştırıyorum. Şu şekilde biraz daha güzel de tutturalım.
Evet. Görüyor musunuz? Bugün de tuttu. Yani bu tesadüf mü yani? Şimdi burası tuttu, burası tuttu, burası tuttu, burası tuttu, burası tuttu. Yani aşağıdan çok muntazam bir şekilde bir trend var. Ve bakın <clears throat> bizim fiyat grafiğimiz e, yavaş yavaş turuncu ortalamamız var demiştik. Bakın turuncu ortalamamız nasıl yukarı geliyor. E, yarın için bu turuncu ortalamamız büyük ihtimal altı seksen beşlere yükselecek. Şu an altı seksen beş buçuklara yükselecek. Artık milim milim e, sonlara doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Siyah ortalamamız aslında seksen beşe yaklaşacak ve otuz Haziran gününden sonra, belki geceden sonra yavaş yavaş artık düz hale geleceğiz. Bu ortalamalar birbiriyle çakışacak. Artık burada tamamen alıcılar ve satıcılar e, bilek güreşine girecekler ve iki Temmuz sonrası, bakın iki Temmuz tekrar yazıyorum buraya. E, aynı şeyleri söylemek istemiyorum ama piyasa bu durumda olduğu için mecburen bunu anlatmak zorundayım. E, yukarıda altı seksen altı var. altı seksen altı geçemedikçe bu dolar yukarı gidiyor diyemezsiniz arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Aşağıda da e, dolar altı seksen dört e, civarın, e, civarında, e, şunu altıyı düzgün yapalım. altı seksen dört altında da kapanış yapmadıkça da dolar düşüyor diyemezsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla şu dar band içerisinde gördüğünüz gibi bakın nasıl sıkıştık. Bu sıkışma bir yerde patlayacak. iki Temmuz olmaz, belki altı Temmuz olur. E, ama ilk tahminim benim iki Temmuz'da bu seviyenin kırılabileceği, yukarı doğru veya aşağı doğru gidebileceğimiz. Ben sizi sadece bu konuda e, uyarıyorum. Kötü mü yapıyoruz bilmiyorum ama e, bu açıdan da e, ben bu bilginin verilmesinin e, yararlı olduğunu düşünüyorum. Her gün de bunu e, söylemenin, gerçi e, bazıları hoşlanmasa da e, her gün bunu bir şekilde vermenin ben yararlı olacağını düşünüyorum. Çünkü e, piyasa ta- takibi yapıyoruz arkadaşlar. E, piyasa takibi yapmak önemli. Bakın görüyorsunuz e, bu grafiğin sonu altı Temmuz'da bitiyor en son. Ama iki Temmuz'da da e, ben bir daralma olacağını düşünüyorum. iki Temmuz'da da e, altı seksen beşin bu kanal desteğimize geldiği için bu iki Temmuz'u ben önemsiyorum. Yarın da bakalım biraz hareketlenme olacak mı, ipucu verecek mi? Ama asıl hareketin iki Temmuz'da olabileceğini ben düşünüyorum. Peki indikatör bakımından bakalım. Şimdi fiyat tarafına baktık. Hep aynı şeyler gözüküyor. Gördüğünüz gibi karasal yayın yapan anten gibi üstten sabit, alttan da daralan bir şekilde bir ızgara oluştu sanki. Ve bu aslında neye benziyor? Gördüğünüz gibi bir direkt bayrak formasyonuna benziyor. E, yukarı doğru kırılırsa üçgen yüksekliği kadar, yani burası altı seksen, yukarısı da altı seksen altı dersek altı birim daha buraya koyun, altı doksan bir hedef olur arkadaşlar. Aşağıda da kırılırsa da zaten altı birim gittiğinizde altı yetmiş sekiz altı seksen civarına düşeriz diye ben tahmin ediyorum. Şimdi indikatör tarafına geçelim. İndikatör tarafına geçtiğimizde R S I'da gördüğünüz gibi hiçbir hareket yok. Yani burada e, ben ne yorum yapabilirim? Yatay olduğunu söyleyebilirim size. Daha fazla e, başka bir şey söylemem yalan olur, sizi kandırmak olur. Dolayısıyla daha fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Bakın kısa vadeli R S I'ya baktığımda orada da e, ufak bir tepe olduğunu görüyoruz. Ufak bir kar satışı gelebilir diye bize gösteriyor. E, diğer S R S I'ya baktığımızda o da gördüğünüz gibi uzun zamandır e, tepede duruyor. Fırçamı alayım, pardon arkadaşlar. Uzun zamandır tepede duruyor ve karar veremiyor. E, o da net bir e, gösterge göstermiyor. Bakın buralarda nasıl sert hareketler olmuş. Şu şekilde zigzaglar yapmışız ama bakın burada, burada ve burada e, nasıl yatay hareketlere girmişiz. Oralara da bakabilirsiniz hatta. E, neresi orası? Şöyle yaklaştırayım. Evet. Şuralarda bir yerlerde arkadaşlar e, yatay hareketi bağladığı noktalarda e, sabit hareketler yapmışız. Mesela şurada da tabanda benzer hareket yapmışız. Şurada da e, tepe noktasında e, zigzag yapmışız ama e, şurada ufak ufak yukarı gitmişiz. Bu ona benzemiyor arkadaşlar. Dolayısıyla e, burada R S I yukarı gidiyordu ama burada R S I, R S I ne demek? E, Relative Strength Index diye adlandırdığımız günden güne e, önceki günleri kıyaslayan bir indeks. Dolayısıyla on dört gün boyunca e, eski günleri kıyaslıyor ve herhangi bir artış veya azalış var mı diye e, bakıyor diye algılayabilirsiniz. Ancak şu an baktığımızda dümdüz bir çizgi. Dolayısıyla bu piyasada yukarı doğru veya aşağı doğru gitmesini bekleyemezsiniz. Durum bundan ibaret. M A C D'ye baktığımda ise M A C D uzun zaman önce yani on dokuz Haziran tarihinde aşağı doğru e, sat sinyali oluşturmuştu günlükte ama e, bu sat sinyali o kadar e, zayıf ki hiçbir hareket göremiyoruz. altı seksen beşlerden e, seksen ikilere kadar düştük. Dolayısıyla anlamlı bir düşüş gözükmüyor. E, günlük vaziyette bu arkadaşlar. Aylık ve haftalık durumu zaten hafta sonu değerlendirmiştik. Oradaki durum daha farklı. Günlük durumdaki durum çok daha farklı. E, bu günlük durumdaki kırılma büyük ihtimal haftalığı da etkileyecek. Ondan sonra haftalıktaki iki üç hafta sonra netleşecek durumu da e, o analizde anlatmıştık hatırlarsanız. E, durumu netleştirebilir. beş saatliğe bakalım son olarak ve analizimizi bitirelim yavaştan. beş saatliğe de baktığımızda e, burada da inanılmaz bir yatay hareket görüyorsunuz. E, yine aynı şekilde bakın üstten jilet gibi altı seksen altıdan e, trend direncini çizebiliyoruz. Alttan da e, şu şekilde bir e, üçgeni çizebiliyoruz ve bu üçgenin sonu da bakın nerede bitiyor? En kötü durumda e, yedi, e, pardon yanlış gösteriyor. <clears throat> üçüncü, üç Temmuz tarihinde veya altı Temmuz tarihinde e, bu trendin bitip bir yerde bir kırılma yaşayacağını, bakın şu hareketin şuralarda dalgalana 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 e, buralarda bir karar vereceğini bize gösteriyor. Burada kırılış olursa bakın şurada bizim tepemizde yine altı seksen sekiz e, belalı bir ortalamamız var. Bunun üstüne çıkmadıkça asla dolarda yükselemeyiz ve aşağı doğru kırılmalarda ise bizim desteğimiz altı seksen iki olacak diye beş saatlikte de durumu gösteriyor. Yani biz üç, üç Temmuz, iki Temmuz'dan sonra altı seksen sekiz veya altı seksen iki olacağımızı düşünüyorum. Ama hangisi olacak dersiniz, şu an için bir şey söylemek çok zor. E, halen gördüğünüz gibi şurada e, alıcılar ve satıcılar arasında bir kavga var. Bu kavganın sonunda hangisi galip çıkacak ona da e, her gün analiz yaptığımız için e, mutlaka yakalarız diye düşünüyorum. O yüzden her gün analiz yapıyorum. E, sizlere yararlı ol-, olsun diye küçük yatırımcıyı korumak için bu analizleri yapıyorum her gün. Yoksa e, benim de e, işime gelir yani bir dolar analizi e, haftanın bir günü yapmak. Dolayısıyla arkadaşlar durum bu vaziyette, halen yatay hareket devam ediyor. E, bakın şu mavi ortalamanın altında kapanış yapmadıkça, yani altı seksen beş diyelim, altı seksen beş altına gelmedikçe de kapanış yapmadıkça da dolarda yukarı ümitlerimiz devam eder. Al sinyalimizi hatırlarsanız altı yetmiş altıdan gelmişti. O tabloda, e, paylaştığım bir değer vardı altı yetmiş altı olarak ve altı seksen beş seksen altılara geldik ve burada yatay hareketimizi devam ettiriyoruz. Şu seviyenin seksen beşin altına gelmedikçe de, e, yükseliş devam eder. Bakalım bir yerlerde kırılma olacak mı aşağı veya yukarı doğru katla, katlayacak mı fiyatı? Onu sizlerle önümüzdeki günlerde değerlendireceğiz. İyi akşamlar, hoşça kalın.